Merhabalar. İyi fuarlar.
Merhaba, teşekkür ederiz Zekai Bey. Hoş geldin.
Sunman Oyuncak olarak fuarın son günü bugün.
Evet.
Ee, kendinizi ve Sunman Oyuncak'ı bir kısaca tanıtabilir misiniz bize?
Evet, Sunman Oyuncak. Ben Ural Fırat, Geleneksel Pazarlar Satış Müdürüyüm. Ee, Sunman Oyuncak biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen beş senesinden gelen bir köklü bir firma. Ee, Sunman olarak neler yapıyoruz? İşte gördüğünüz gibi burada sergilediğimiz ürünlerin üretimini yapıyoruz kendi fabrikamızda.
Burası tamamen üret yerli ürün.
Burası tamamen kendi ürettiğimiz yerli ürünler. Evet, oyun hamurları, uzaktan kumandalı arabalar, tamir setleri, doktor setleri, mutfak setleri, sıfır üç yaş grubu, bebek grubumuz Dolzen Mor marka, burası da olduğu gibi ondan sonra.
Evet. Evet. Evet.
Bunların dışında tabii ki de, e, kendi distribütörlüklerimiz olan ithalatımız var dışarıda.
Evet.
Ondan sonra.
Peki fuarın son günü. Fuardan e, bize izlenimlerinizi nelerdir? Bize onu tam
Valla fuar, e, biraz endişeliydik ama endişelerimiz, e, biraz şey yersiz kaldı. E, birinci ve ikinci günü çok yoğundu fuar. Ondan sonra gayet başarılı geçti. Yani biz memnunuz genel olarak. Yabancı katılımcı da vardı ülkelerden. Yani o konuda da bazı siparişleri aldık. Siparişlerimiz var, yurt dışı siparişlerimiz var. Yani, e, genelinde, fuar genelinde memnunuz Sunman olarak.
fuarda eksiklik nedir sizce? E, daha iyi olması için.
Ya biraz daha herhalde, e, tanıtımı az yapılıyor diye sosyal medyada özellikle düşünüyorum. Daha böyle, e, şey kesimleri yani, e, ulaşmasında fayda var diye düşünüyorum yani. Odaklanması lazım yani hakikaten ürün alabilecek yerlere ondan sonra. E, çünkü bazen görüyorum ben şu anda da, hatta bugün de özellikle bugün son günlerde mesela böyle çok gereksiz, yani bu işte alakası olmayan kişiler görüyorum fuar alanında. Sanki biraz davetiyeler şey gibi dağıtılmış.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani asıl, e, yani ürün alabilecek, e, satın alma yapabilecek firmaların biraz eksikliğini gördüm açıkçası. E, gelemeyen firmalar da oldu. Anadolu'dan özellikle gelemeyen, e, birkaç firmamız oldu. Gerçi onlarla biz, e, hemen burada Fast, Fast üzerinden, e, siparişlerimizi aldık. E, yaban, yeni müşteriler geldi. Birkaç tane yeni müşteri kattık portföyümüze. Yani fuar anlamında genelde, genelde memnunuz yani. Gayet başarılı geçti.
Peki Sunman Oyuncak'ın hedefleri nedir?
Valla hedeflerimiz, e, Daha çok e, yenilik. Hep zaten her sene yeniliklere öncüsüyüz biliyorsunuz. Ondan sonra hem üretimde hem ithalatta e, daha da ileriye taşımak bunları.
Peki sektöre iletebileceğiniz bir mesajınız var mı?
Sektöre iletebileceğim mesajım yani e, sektör olmaya <laughs> devam etsinler diye diyeceğim bu yani.
Peki Sumam Oyuncağın e, müşterilerin seçmesi e, kalite mi, fiyat mı? E, o konuda ne dersiniz?
E tabii ürün kalitemiz e, aşikar, ortada zaten. E, fiyat yapımız da e, gayet uygun. Yani müşterilerimiz zaten bizde bir başlayan bir daha bizi kolay kolay bırakmıyor. Ondan sonra hizmet, kaliteli hizmet veriyoruz. E, müşterimiz aradığında muhatap karşısında muhatabını buluyor. Her türlü, yani sırf ürün satmak değil, ürün satışından sonra da müşterilerimizle ilgileniyoruz. Yani ürünü sattık bittik gitti değil yani. Bu kim olursa olsun, ister yeni müşteri olsun, ister devamlı çalıştığımız müşteri olsun. Bu konuda e, gayet iyi bir hizmet veriyoruz. O yüzden de müşterilerimiz bizi e, bu konuda çok iyi tercih ediyorlar.
Hayırlı olsun. Eklemek istediğiniz
Teşekkür ederim. Yok, sağ olun. Hayırlı fuarlar diliyorum herkes için. Teşekkür ederiz.
başarılar dilerim.
Sağ olun Zekeriya Bey.
İyi fuarlar.
Sağ olun.